Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerimiz, Atilla Değirmenci hocamla rahmetli Zeki Soyak hocamızın Eğitim Rehberi kitabını mütalaa etmeye devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız hocam?
Hamdolsun. Rabbimiz hamdinizi artırsın inşallah hocam.
Amin cümlemizin inşallah hocam.
Elhamdülillah diyeceğimiz işlerimizi çoğaltsın.
Bu hayatı da elhamdülillah diyerek tamamlattın inşallah.
Dillah diyerek amin hocam. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Geçen programımızda hocam abd kavramıyla alakalı sınırlarımızı bilmekle ilgili konuştuk. Abd olarak, yani kul olarak biz nerede irademizi kullanacağız, nerede kullanmayacağız, bu mevzular üzerinde durmuştuk. Şimdi yine bilgilendirme ile alakalı, yani çocuklarımıza ne yapacağız? Hocam bu bölüm üzerinde devam ediyordu. Hocam rahmetli hocamız kitabının bu bölümünde aslında bizim gözden kaçırdığımız bir bölümü de ele almış ve gündemimize de getiriyor. Biz de kardeşlerimizin gündemine getirmiş olalım. Çocuklarımızın kalbine Allah korkusu değil de Allah sevgisi, ama sevgiye dayalı bir korku yerleştirmemiz gerekir diyor hocam. Bunu nasıl yapacağız? Yaptığımız yanlışlar nelerdir? Buyurun inşallah.
Hocam bu bizim aslında temel bir ölçü olarak şöyle yapalım. Biz çocuk yetiştirirken, insan yetiştirirken ya bu hep bebek kalmayacak, bu hep çocuk kalmayacak. Hayata çıkacak bir insan olarak hazırlayacağız. Peki hayata çıkacak insan neyin sınırlarını takip etmesini istiyoruz? Veya kimin sınırlarını takip eder? Sevdiğinin sınırlarını takip eder. Değil mi? Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh'a atfedilen bir ifade vardır. Denir ki insan kimi sever? İnsan tanıdığını sever, bildiğini sever. Allah'ı tanıdıkça sever. Sevdikçe gönlünde daha fazla yer olur. Sevgi merkezine almazsak, nefret merkeziyle birlikte bir eğitim yaparsak bu ters olur hocam, ters teper. Her zaman böyle olmuştur. Yani insan sevgiye odaklanmazsa bunun tersiyle birlikte yaklaşımları çok daha farklı ve yanlış sonuçlar veriyor. Hayatı birçok noktadan görebiliriz. Birçok izimi bu çerçevede görebiliriz hocam. Yani korkuyla bir şeyler yaptırmaya çalışıyor. Ondan sonra bir bakıyorsun kimse yokken yapmıyor onu. Yani biz birlikte bir katıldığımız bir programda hatırlarsanız yıllar öncesinde bir hocamız şöyle bir ifade söylemişti. Baskı rejimleri münafık tipli insanlar yetiştirir demişti. Yani dolayısıyla korkuyla insan mı yetiştireceksin? Olmaz, mümkün değil, insan yetişmez. Sadece senin yüzüne gülen ama arkadan farklı davranan tipler ortaya çıkacak. Ama sevgiye dayalı olduğu zaman, sevgi merkezli olduğu zaman benim Rabbim var, benim Allah'ım var. Bunun rahmeti çok geniş. Allah bana o kadar nimet vermiş ki Allah beni özene bezene yaratmış. Allah'ın verdiği nimetleri saysam bitiremem. Bunların her biri çerçevesinde şöyle bir düşündüğümüz zaman hocam, yani insan o zaman sever. Ama buradaki sadece bu boyutla da alakalı değil. Az önce dediğimiz gibi tanımaya yönelik işler. Peki tanımaya yönelik işler nereden olacak? Hocam şuradan buradan falan değil. Bu işin en güzel yeri Kur'an-ı Kerim'dir. Allah bize kendisini nasıl tanıttıysa o şekilde tanıyıp o şekilde yaklaştığımızda inan çok seveceğiz hakikaten. Yani bu dünyanın da ana noktası burası olacaktır hocam.
Daha önceki programlarımızda şunu söylemiştik. Çocuklar dünyaya tertemiz bir şekilde fıtratla geliyor. O fıtrat temizlik, güzellikle geliyor. Kişiler de bu fıtratı hocam dolduruyor artık.
Evet, çeviriyorlar.
Yani çocuk Allah'la ilgili kavramla karşılaştığında, çünkü karşılaşacak. Müslüman bir ailede olunca Allah ismini duyacak. Namaz kılanları görecek. Bismillah duyacak. Ondan sonra eskiden, şu an çok yaygın değil hocam. Şu an Allah ismini de pek şey yapmıyorlar ama küçükken Allah yakardı yani. Biz de yakmasını <laughs> beklerdik böyle. <laughs> Allah yakar mı hocam?
Allah yakar mı? Allah yakar. Allah azizün züntikamdır. Ama kim için? Pırıl pırıl çocuk için de değil ya yani burası. <laughs> Fark etmez bu. Hindistan'da da doğmuş olsa, Bangladeş'te de doğmuş olsa, İngiltere'de doğmuş olsa fark etmez. Allah bu pırıl pırıl insanı yakmaz. Ama yaş ilerleyip de hayatın içerisine değişik aktivitelere girdiği zaman, geçen haftaki konuşmadan kendini külli irade sahibi falan zannetmeye başladığı zaman, diklenmeye başladığı zaman onun da yerine Allah Teala cehennem olarak belirlemiş zaten. Ama onun öncesinde biz çocuklarımıza eğitim verirken bu tarafıyla değil, yani cennet arzusu ve aynı zamanda Allah'ın sevgisi, merhameti çerçevesinde verirsek, işte o zaman hem çocukta hocam sağlam bir gönül genişliği meydana gelecek, hem de merhameti genişleyecek bu insanın. Yeryüzünü kucaklayacak kadar merhameti olacak. Allah yakar dersen daraltırsın. Kimi yakar? Bir iki tanesini yakar, tamam bırakır falan der gibi <laughs> düşünürüz o zaman.
Şey gibi hani aslında yakar da insan kendini yanıcı hale getiriyor.
Tabii.
<laughs> Aslında o var yani. O zaman şöyle, eskiye nazaran şu an bununla ilgili hem yayınlar da çoğaldı ve ailelerin de bu konuyla ilgili araştırmaları da gereken şeyler çoğaldı. Şimdi kardeşlerimiz şunu unutmayacaklar, biz de unutmayacağız. Yani basit bir şey. Çocuk ilk defa camiye geliyor. Cami ile ilgili bir fotoğraf yerleşecek hocam zihnine.
Burada görevli kardeşlerimize çok iş düşüyor. Yani baba aslında bilinçli baba şunu yapar. Önce imamla ya da görevli kişiyle irtibata geçer, der ki bak ben bu evladımı camiye getireceğim. Çocuğumu hediyelerle karşılayalım. Niye? Çocuk camiyi o resmi çizdikten sonra hocam hayatında camiyle ilgili artık o fotoğraf, ilk fotoğraf hep devam edecek. Onun için vakıflardaki insanlara, ondan sonra dini anlatan insanlara ya da çocuklarla irtibatı olan işte şeylerde Kur'an eğitimiyle meşgul olan Sıbyan mektebi dediğim, Sıbyan okulları, Sıbyan sınıflarındakilerde hocam dinle ilgili, Allah'la ilgili kavramları anlatırken nokta atışı ve çok iyi hazırlanmaları gerekiyor o zaman. Yani çünkü sen bu çocuğa, biz bazen şuna kızardık ama ben bu programlarda okuyup geliştikçe hocam şunu bıraktım artık. Hani eskiden bazı ünlüler camiye gitmiş de tokat yemiş falan. Ya adamın camiyle ilgili zihninde o fotoğrafı çizmişler. O fotoğraf çizildiği için o bitmiyor. Hocam hani şöyle düşünün. Küçüklüğünüzde bir travma yaşıyorsunuz. Ne? Köpekle alakalı. Ve yıllar boyu o köpek zihninizden çıkmıyor. Hani hocam %100 mü haklı o ünlüler? Değil. %100 değil ama bizler hani Efendimizin hayatı gerçekten çok mühim. Efendimiz dini anlatacak muhatabın hiçbirinde bir cezalandırıcı yöntem kullanmıyor.
Evet. Burayla alakalı da hocam şöyle söyleyeyim. Ben o ilk önce ünlülere bir şey söyleyeyim ondan sonra. Şimdi bu hocam çok dillendiriliyor, çok konuşuluyor burası da benim çok hoşuma gitmiyor.
Zaten birkaç tane var hocam, fazla da yok yani. <laughs>
Ama çok dillendiriliyor. Gelip gelip örnek buradan veriliyor. İşte ben küçükken camiye gitmiştim. Orada bir tane tokat yemiştim. Ondan sonra da vazgeçtim buradan. Bağırıp çağırmışlardı falan.
Sonra geri geliyorlar ya.
Sonra diyorsun ki bu adama, be kardeşim sen o tiyatroya, sinemaya gittiğinde sana demedikleri laf kalmadı, etmedikleri küfür de kalmadı. Niye gittin peki o zaman oraya? Değil mi hocam? Bu iş duygusal gidiyor yani.
<laughs> Tabii tabii.
Tamam. Duygusallığın sonrasında.
Evet.
Ondan sonra kendince de İslam'da Müslüman böyle anlayışı vermeye çalışıyor. Hayır, ben burayı doğru görmüyorum hocam. Yani bu anlayış biraz sakıncalı bir anlayış. Evet. Yani
Hatalı taraflarımız var. Hani onu demek istiyorum.
kesinlikle hocam orası var.
Yani işte yaşlıların o çocuklara karşı ya da o zamanki şeydeki o çizdiği şeyde bir hata var hocam. Onu demek istiyorum.
Hocam kesinlikle orası da yani hani sınırlarımızı iyi bilmek demiştik ki hocam bir önceki programımızda. Sınırları bilen insan, camiye gittim. Elbette boş zamanda gideyim. Çocuğum koşsun.
Hı hı.
Değil mi? Hani zamanını burada geçirsin. Öncesinde az önce dediğiniz gibi İmam Efendiler şimdi zaten hazırlıklı.
Geliyorlar, diyorlar ki cami namazdan sonra çocuklar hiçbir yere gitmesin, yanımıza gelsinler diyor.
Evet.
Hemen hediyelerle birlikte. Yani bundan dolayı çocuklar şunu söylüyorlar sürekli. Ne zaman camiye gidiyoruz? Bir daha ne zaman camiye gitsek falan. Tamam, ödül merkezli bir yaklaşım ama problem değil, zamanla bu düzelecektir. Çünkü buranın desteklenmesi gerekiyor. Yoksa sadece bir şeyler almaya dönük bir insan çıkacaktır burada. Bu da ayrı bir sıkıntı. İkinci bir mevzu olarak da hocam şurası da çok önemli. Elbette bu sevgiyi verirken merhameti de vereceğiz hocam. Vicdanı da vereceğiz insanlara. Ama hiç mi şeyden bahsetmeyeceğiz dersek, hiç mi böyle Allah Teala'nın gazap ettiğinden bahsetmeyeceğiz? Hayır, ondan da bahsedeceğiz. Ama kime olduğunu iyi söylemezsek o zaman da genelleştirici bir yapıya döneriz. Bu da ayrı bir sıkıntı oluşturacaktır çocukta. Yani elbette çoğunluk Allah'ın merhamet tarafıdır, Allah'ın rahmet tarafıdır, Allah'ın insanlara verdiği nimetlerdir. Ama mutlaka bir kısmında da sınırı çizme adına hocam, küçükken bile fark etmez burası. Hafif hafif de olsa o sınırları çizmesi lazım. Çünkü kendisi de biliyor ki evde her şeye elini atamaz. Değil mi? Biraz böyle çok kıymetli olan bir tabağa, çanağa böyle elini uzatmaya başladığı an yediği zılgıttan dolayı ondan sonra bir daha elini bile yaklaştırmıyor buraya.
Burada aklıma şu geldi siz bunları anlatırken. Düşman herhalde hocam bu çocukluk dönemindeki bu çocukların zihnine yerleştirilme hususunu çok iyi biliyor. Niye söyledin Selçuk hocam? Şunun için söyledim hocam. Çizgi filmler. Dikkat edin hocam. Çizgi filmler daha bizim camia, bizim sektör, İslami kesim son belki hani birkaç yıl diyebileceğimiz. Çünkü öncesindekiler de var ama onlar da saçma sapan. Diyanet biraz bu işin üzerinde duruyor. Önceki yapılanlarda da hani kalite noktasında diğerine yetişemediği için çocuklara hitap etmiyor ama diğer taraftaki sektör elinde bulunduran kişi çünkü diyor ki 2 yaşındaki çocuk benim muhatabım diyor.
Evet.
3 yaşındaki çocuk benim muhatabım diyor ve ilerlediği süreçte çocukların zihnine hocam ben çocukluk döneminde izlediğim çizgi filmde gölgelerin gücü adına diyordu bak. Allah'ın adına değil. Halbuki bizim besmelemiz ne? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adına, adıyla.
Evet.
Ama adam gölgelerin gücüyle ve çocukluk dünyanda sen onun gibi olma sevdasına düşüyorsun. Burada birinci olarak çizgi filmler eklemede bulunursunuz. İkincisi de oyuncaklar hocam. Küçüklüklerin oyuncakları Barbie hocam kızların. Bak figür olarak ve o Barbie'yi dergiyle destekliyor. O Barbie'yi çizgi filmle destekliyor. Ve çocukların zihin dünyasındaki kıyafetin oluşum şekline bakar mısın?
Hocam burada şöyle söyleyelim. Hani O cephe yapması gerekeni yapıyor.
Dikkat edelim diye söylüyorum zaten.
Yani onlar yapması gereken neyse onu yapıyorlar.
Dikkat edelim diye.
Biz yapamadığımız için bir problem var. Hocam az önce bir örnek verecektim. Oraya atlamadan bir örnek vereyim de. Efendimiz Aleyhisselam Medine'deyken doğan çocukları tutarlarmış getirirlermiş Efendimiz Aleyhisselam'a.
Hı.
Ya neredeyse hepsi ya yani kaç tane çocuk doğdu hepsi gelmiştir. Neredeyse istisnasız hepsi de Efendimiz Aleyhisselam'ın kucağına çiş etmiş.
Hı.
Efendimiz Aleyhisselam ya kaldırın götürün şunu falan demiyor. Su getirin diyor. Şöyle bitti, temizlendi diyor. Bu kadar hocam. Yani aslında sevgi eğitiminin başlayacağı noktaları da bize çok yönlü olarak söylüyorlar buradan. Yani bunu da görelim. Efendimiz ben Allah'ın peygamberiyim, böyle iş olur mu falan, siz de ne yaptınız, hiç olmazsa bir şey bağlayadınız, öyle bir şey yok. Gayet hayatı doğal süreci içerisinde yaşarsak zaten Allah'ın rahmet, Allah'ın Rahman ismini, Allah'ın Rahim ismini çok rahat öğreteceğiz hocam. Efendimizin uygulamalarıyla birlikte tabii ki. Şimdi buradaki şeyle ilgili bu oyuncaklar, filmler, çizgi filmler. Hocam bunlar bilinçsiz öylesine yapılmamıştır. Ben bir tane bir dizinin senaristinin söylemiş olduğu bir cümleyi söyleyeyim. Bunu genele ait hale getirebiliriz. Diyor ki falan dizi diyor kesinlikle bir diziden ibaret değildir diyor. Bu geleneksel toplumun içerisine sıkışmış insanları modern topluma dönüştürme projesidir diyor.
Hı.
Adam bunu açık açık söylüyor ve bu bizim ülkemizde yıllarca yayınlanan bir diziydi. Kendince bir eğitim veriyor hocam. Fark etmez, bu çocukların her bir yaşına kendisine göre bir hitabını var bunun. Bunların her biri insanları kendince ne düşünüyor bu adamlar? İnsanları nasıl ifsad ederim? Nasıl bozarım? Yani bunu nasıl bozar? İşte hocam büyü anlayışı, sihir anlayışı ortaya koyar. İşte o demiş olduğunuz çizgi filmde birden bir şeyler söylersin, hayatta birden apayrı noktalara ulaşır, seni hayal dünyanda yaşatır, sadece gerçekle bağ kuramazsın. Bunun içerisinde geliyor. İki, oyuncaklarında hiç masum olmadığını iyi bilelim ve önümüze sunulan oyuncakları veya figürlere, karakterlere bir bakalım. Hocam iki tane kız çocuğunun olduğu ve birçok insanın üzerinde gördüğümüz figüre bakıyorsun. Yani ahlaksızlık yayıyor bu. Başka bir şey değil ki. Yapmaya çalıştığı bu. Heidi diye bir çizgi film vardı değil mi hocam? Yani ne anlatıyordu bu? Yani anası babası ayrılmış, dedenin yanında yetişen bir çocuktan bahsediyor bu. Çocuk sevgi dolu aslında ama nerede yetişiyor bu çocuk hocam? Değil mi? Nasıl bir aile yapısı anlatmaya çalışıyorlar? İyi görmek lazım bunları.
Müslüman olarak biz bu dinin anlatıcılarıysak ya da yaşayıcılarıysak, Müslümansak hocam çok büyük sorumluluk altındayız. Ümmetin çocuklarına karşı. Bir anne baba olarak, yani anne baba olarak o zaman kesinlikle ama kesinlikle öyle ne diyelim alel usul, hiç ondan sonra senin önündeki kütük gibi bir çocuk yetiştirme mantığı yok hocam yani. Yani çocuğumuzu gayet bilinçli, ondan sonra ve geleceğe de hazır bir şekilde, çünkü temelini atıyoruz. İlk 7 yaşa kadar çoğu şeyin temelini atılıyor. Ve mesela 11 yaşa kadar çocuklarda şey varmış hocam, somutlaştırma.
Evet.
Çocuk somutlaştırarak anlıyor. Ve en çok Allah'ı sorguladığı yaşlar da o yaşlar oluyor zaten. Hani buyurun onu
Hocam bir basit bir şey gireyim buraya da, hani geçen hafta konuşmuştuk ya, hala insanlar, biz de bu 11 yaşına kadar o 7-11 arasındaki soyutlama sisteminden insanlar kurtulamadığı için 25'inde de aynı şeyi düşünüyor hocam.
Allah Teala bir cisim olarak bir şey olur.
Kulak düşünüyor, aynı bizim kulak gibi bir şey falan düşünüyor.
Evet. Ya işte kulağı insanın kulağından ibaret zannediyor hocam. Dünyadaki yaşayan canlılarda farklı farklı kulaklar var. <laughs> Yani <laughs> o biraz farklı. İşte şunu diyeceğim aslında. Aileler olarak iyi bir İslam çocuk gelişimcisi olmamız gerekiyor. Hani ilerleyen süreçte psikolog, sosyologluk ama özellikle bu temel atma düzeyinde dini kim anlatıyorsa hocam ya. Hani bu kimse çocuk gelişiminden çok iyi anlayacaksın arkadaş ya.
Hocam elbette psikolog, ama kimin psikoloğuna iyi bakmak lazım. Bu toplumun psikoloğu olması lazım. Sosyolog, Batı'nın sosyoloğu değil hocam.
Evet.
Bu toplumun sosyoloğu olması lazım. Bu toplumun derken de düzelteyim, Müslüman bir sosyolog olarak bakmamız lazım. Müslüman bir psikolog olarak bakmamız lazım. Yoksa Batı'dan tercüme edilen cümleleri arkası arkasına sıralayıp da koymakla alakalı değildir hocam burası.
Maalesef.
Yoksa genel bizde yanlış kanaat hep bunun üzerine gidiyor. Hep bu anlayışla gidiyor. Hocam burada zaten asıl derdimiz burasıdır. Tebliğ diye bir vazifemiz var. Hocam inatlaştığın insana ne verebilirsin Allah aşkına? Bir düşün ya. Çocuğa sürekli tersten tersten yaklaştığın insana ne verebilirsin hocam? Sürekli öfkeyle yaklaştığın insana ne verebilirsin hocam? Peki sevgiyle yaklaştığın insana ne verirsin? Değil mi?
Kapılar açılınca her şey alır hocam.
Bu kadar hocam. Bir Allah selamet versin. Bir hocamızın çok güzel bir cümlesi vardı. Nevşehir'e bir konferansa gelmişti. Çocuklarınıza dedi Allah'ı sevdirin, peygamberi sevdirin ama daha öncesinde kendinizi sevdirin.
Hı hı.
Seni severse çocuk senin inandığın değerleri de sever. Senin gittiğin yolda gitmeyi sever. Camiye gitmeyi sever. İnsanlarla muhabbet etmeyi sever. İnsanlarla ilgilenmeyi sever. Ama seni sevmezse hocam, kusura bakma da bizim hacı amca böyle düşünüyordu der babasına.
Hı hı.
İşte bizimki de boş ver ya, bunlar eski topraklar falan der. Bunlar anlamazlar. Bunlar eski düşünce der. Aşağılamaya çalışır hocam. Gördüğümüz manzaralar maalesef yani bu durumlarda.
Ya bunlar bir tavsiye olarak kardeşlerimize hani hem de bir hatırlatma anlamında söylüyoruz. Yani bu işin bilincinde olalım, sorumluluğunda olalım. Ondan sonra biz kendimizi mutlaka geliştireceğiz, yetiştireceğiz.
Yani sadece arkadaşlar televizyona bakmakla bu hayat geçmeyecek yani. Ya da elimize bir telefon, böyle bir hayat geçmeyecek. Çocuğumuzun eline de verdiğimizde bunu yapmayacak. Çünkü çocuğun eline vereceğini de biliyor. Oradan başka yerlere de gideceğini bileceğiz. Dolayısıyla biz ümmet derdi olan insanların, ondan sonra ahiret derdi olan insanların ve bizim için hayırlı nesil, hayırlı evlat olacağına umduğumuz ve onun için çalıştığımız evlatlarımızla ilgili ciddi olmamız lazım.
Hocam eğitim ciddi bir iştir.
Ciddi olmamız.
Bu ciddi demek kaşların çatılması anlamına gelmiyor hocam.
Eğitim ciddi, bizde eğitim ciddi.
Eğitim ciddi bir iştir.
Eğitim.
Yani buna emek mi vereceksin? Hocam bu emekten çekinemeyiz, kaçınamayız hocam. Buna yoğunlaşacak mısın? Kafa mı patlatacaksın? Zihin mi yoracaksın? Bundan kaçınamayız hocam. Yani bu iş hakikaten ciddi bir iş. Aşama aşama neler yaptığımızı göstermemiz gerekir. Yani ben bir kısa bir örnek vereyim hocam. Ben evimde uyguladığım bir şeydi. Çocukların belli bir yaşa gelince, yani o artık olayları anlamaya başlayan süreçlere gelince dedim ki ilk olarak bir adab okuyalım.
Hı hı.
Yani yemekten önce el yıkanır, bir yere nasıl girilir, insanlarla nasıl konuşulur, nasıl oturulur, nasıl kalkılır, nasıl muhabbet edilir, sofrada yemek nasıl yenir, birinden bir şey nasıl istenir, lavaboya nasıl gidilir, banyoya nasıl girilir, nasıl temizlenilir. Bunları şöyle bir inceledik. Ya hocam ben çok bereketini gördüm ya.
Elhamdülillah.
Yani hakikaten çok bereketini gördüm. Sonra bunu ahlakla desteklemek gerekiyor. Sonra da bizim klasik uygulamalarımıza geçiyoruz ondan sonra. Yani ibadetle ilgili uygulamalara geçiyoruz. Bunları gördükçe hocam çocuk da seninle birlikte bunu yapmaya başlayınca ha birlikte yapıyoruz. Fark eden etmiyor. Demek ki ben küçük olarak şunu yapacağım, babam da bunu yapacak dediği an çocuk birçok şeyi çözmüş oluyorsun. Böylece ha şurayı hiç unutmayalım. Kıymetli kardeşlerimize de tavsiyemiz olsun burası. Çocuğa ufuk çizmek zorundayız hocam. Benim dar ufkumla olmaz. İslam'ın geniş ufkuyla bakması gerekiyor bunun. Yoksa ben şuraya kadar düşünürüm. Hayır hayır. İslam'ın ufkunu görmemiz lazım. Bu çocuğu bu tarafa doğru getirmemiz lazım. Hocam eskilerimiz, yani o okul görmemiş olan eskilerimiz İslam'ın ufkunu çiziyorlardı hocam. Ama maalesef biz şimdi okul görmüşler, kendi ufkumuzu çiziyoruz çocuğa.
Allah razı olsun hocam. Rabbin seni terk etmedi diyor Rabbimiz.
Evet.
Bizler de çocuklarımıza Rabbimizin onları terk etmeyeceğini ve gerçekten onları sevmiş ki nimetlerle vermiş anneler, babalar, işte diğer burun, ağız neyse her şeyiyle o kadar çok anlatabileceğimiz şeyler var ki fırsatları değerlendirme anlamında. Dolayısıyla kardeşlerimiz bu bir dert, bu bir heyecan ve ciddiyet isteyen bir iş. Rahmetli hocamın Eğitim Rehberi kitabından çocuğumuza Allah sevgisini nasıl yerleştireceğiz? Bununla ilgili Atilla hocamla muhabbet ettik, mütalaa ettik. İnşallah faydalı olmuştur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.